Simyacı olmak ister misiniz? Hem de kendi enerjinizde. Bir kere simya ne demektir? Bir bakalım. Simya sevgili dostlar çok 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 gerilerden bu yana değeri düşük olan ya da değeri bilinmeyen bir maddeyi, bir metali altına çevirmek. Altında aslında özündeki varlıktan bir mücevher çıkarmaktır. Peki siz kendinize, kendi alanınıza simyacı olarak hizmet etmek istemez misiniz? Çünkü ruhunuzun derinliklerinde size ait olan ama sizin bilmediğiniz o kadar yüksek bir alan var ki bunu keşfetmek, bunu açığa çıkarmak kendi elinizde. Peki bunun için özellikle neler yapabilirim? Birincisi, nefesinize odaklanın. Anda kalın, nefesinizle beraber anda odaklanmaya karar verin. Ve ikinci olarak da kulağınızı, iç dünyanızı etkileyecek bütün negatif sözlerden, düğümlerden uzak tutun. Üçüncüsü, güzel insanlarla beraber olun. Gülüşü güzel insanlarla beraber sohbet edin. Dördüncüsü, mutlaka doğal taşlar kullanın. Beşincisi, kendinize sıkı sıkı sarılın. İçinizdeki gücü keşfedin. Görüşmek üzere.